Tabii yani hastanın belli kriterleri karşılaması lazım. Bu kriterler ne? Sağlık kriterleri var, yaş kriterleri var. Kişinin o anki içinde bulunduğu durum söz konusu olabilir. Şimdi bunları yavaş yavaş açacak olursak yaşla başlayalım. Ee, genellikle biz büyüme ve gelişimi tamamlanmış olan bireylerde artık implant yapmayı planlıyoruz. Çünkü büyüme ve gelişim sırasında çeneler de tahmin edersiniz ki gelişeceği için daha öncesinde koymuş olabileceğiniz bir implant e, sabit kalacağından dolayı bütün planınızı bozma eğilimine sahip olur. Genellikle büyüme gelişiminde on sekiz yaşında tamamlandığını düşünürsek on sekiz yaşından itibaren çok daha rahat davranabiliyoruz. Bu birinci grup. İkinci grup daha yaşlı bireylere geçersek zaten asıl diş kayıplarının orada olduğunu düşünmemiz lazım. Yani insanlara tekrar çiğneme fonksiyonunu, rahat yemek yiyebilme fonksiyonunu belli yaş işte altmış, altmış beş belki yetmiş yaş üstü kişilerde tekrar verebilmeniz gerekiyor. E, bu durumda kişinin genel sağlık e, durumu da değerlendirilerek e, var olan bir kronik hastalığı varsa hekimiyle konsülte edilerek e, çok rahat bir şekilde implant yapabiliyoruz. Aslında implant dediğimiz zaman olay çok büyük bir işlemmiş gibi görülüyor ama gerçekten diş çekimi yapabildiğiniz herhangi bir kişiye çok rahatlıkla implant yerleştirebilirsiniz. Ee, daha erişkin insanlarda, yani belli yaş grubu insanlarda zaten daha çok implanta ihtiyaç duyuyorlar çiğnemek için. O yüzden bu konuda biraz daha e, yapmaya yönelik e, motive etmeye çalışıyoruz hastalarımızı. E, ama başka bir grupsa hamilelik. Hamilelik e, bir bayan için hormonal anlamda düzensizliğin en yüksek olduğu dönem. E, genellikle planlı bir hamilelikse ya da kişi bize ben hamile kalmayı planlıyorum, böyle bir dönem içindeyim dediği zaman biz implant yapmaktan yana oy kullanmıyoruz. Çünkü hormonal bozukluk ağız içinde ve e, hamilelik dönemindeki kusma vesaire gibi şeyler e, ağız hijyeninin, ağız ortamının çok ciddi anlamda hasar görmesine sebep veriyor. Bu durumda genellikle lohusalığı takiben e, implantı yerleştirebiliyoruz. O sırada kişinin emziriyor olmasının herhangi bir şekilde e, bize, bize bir engel teşkil etmiyor ya da biz bir şey yaparak süt emzirmesine engel olmuyoruz. E, kronik hastalıklara genel, hani herkeste olabilecek kronik hastalıklara geldiğiniz zaman e, sonuçta herkesin e, branşına saygı göstermek zorundayız. Hangi kronik hastalığa sahipseniz ve mutlaka sizi takip eden bir doktor var ise o doktora danışıyoruz. O doktorun öner, önerileri doğrultusunda hareket edebiliyoruz.